Koordinat sisteminde A eksi 3 eksi 2, B 5'e eksi 2, C 5'e 4 noktalarının birleştirilmesiyle oluşan üçgensel bölgenin çevresi kaç birimdir? Evet arkadaşlar, bu üç noktayı birleştirelim. A'dan B'ye, B'den C'ye ve A'dan C'ye. Evet arkadaşlar, öncelikle yatay ve dikey doğruların uzunluklarını hemen bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası 8 birim. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yatay ve dikey doğrular birbirine diktir. O halde AC'de ne olur arkadaşlar? 6, 8, 10 özel üçgeninden dolayı buranın da 10 birim olması gerekir. Oluşan üçgenin çevresi de ne olur arkadaşlar? 6, 8 ve 10'un toplamı toplarsak 6, 8, 14, 10 daha 24 birim olur arkadaşlar. Cevabımız B.